Estetikliler kervanına katılan Cenk Eren, geçtiğimiz günlerde yüz ve boyun gerdirme ameliyatı oldu. Şarkıcı Cenk Eren geçtiğimiz günlerde yüzünü gerdirdiğini duyurdu. Genç bir görünüm için operasyon masasına yatan Cenk Eren'in işlemler için ödediği ücret ortaya çıktı. Eren'in işlemler için 800 bin Türk lirası ödediği ortaya çıktı. Ramazan ayında konser veremeyeceği için durumu fırsata çeviren Cenk Eren, genç bir görünüm için bıçak altına yattı. Cenk Eren'in kesenin ağzını açtığı işlemler için ödediği ücret dudak uçuklattı. Aramızda kalmasında yer alan habere göre, 58 yaşındaki Cenk Eren, derin yüz gerdirme adı verilen bir operasyon geçirdi. Çenesinin belirgin olması için dolgu yaptıran Cenk Eren, boynunu da gerdirdi. Şarkıcının yaptırdığı işlemlerin bedeli ise 800 ile 1 milyon Türk lirası arasında değişiyor. Emeklerimizin karşılığı olarak sayfayı beğenip abone olursanız çok seviniriz.